Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün oyuna yeni bir kostüm videosu çekmek istedim. Geldi diyecektim de son anda değiştirdim cümlemi ya. O kadar da yüzsüzlüğe gerek yok. Bu kostüm geleli bayağı oldu ama ben videosunu çekmedim. Bugün de çekmek istedim. Bakalım. Hayırlısı. Şimdi burada bu arkadaşları bakalım yakalayabiliyor muyuz? Şöyle atsak. Oha, canını doldurdu. Olaya bak ya. Çok iyi de şeyine denk geldik. Tam bu ölür. Ya öl daha da iyi yani sen de. Tamam. Hızlı bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Selena'dan çok anlamam. <coughs> Oyunda ne yapması gerektiğine çok fazla hakim değilim. Öyle anlamam. Yoksa hani atarız yetenekleri sağa sola. O ayrı bir konu. Umarım iyi başlarız. Neden ormandayım? Çünkü ben normalde bugün vale videosu çekecektim. Kostümü açtım sonunda. <coughs> O olmayınca dedim bari bunu çekeyim. Bunu da midi bırakmadılar. Öyle oldu işte. Başka bir sebebi yok. Vuralım şöyle şuralara da. Kaplumbağa gidiyor büyük ihtimalle. Nasıl yaparız onu bilmiyorum. Yok, gitmiyor. Bir de ölmesen orada var ya. Harikasın. Harikasın. Aman ben de harika oynadım bu arada. Oğlum benim karnıma ne oluyor? Abo. Arkadaşlar ben de iyi oynuyorum. Hayırdır? Yani ben niye böyle Selena oynuyorum şu anda? Nereden çıktı bu? Hı? Kim dedi böyle oynayacağım benim de ben böyle bir oyun oynamaya başladım. Beklentiyi çok yükselttik ha oyun başından sonra <laughs> sonra filleyeceğiz ya. Hiç hoş olmadı bu. Dur bakayım.
You should have seen that Prince Charming after I turned him into a mouse.
Evet. Diğeri de öldü. Çok güzel. Şuradan şuraya sarksam. Şuna şöyle vursam. Sonra buradan geri buna geçsem. Bunu da buna atsam. Bunu da böyle sallasam. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Mavisi var mı? Yok. Şu Brody'yi bir kesmemiz gerekiyor artık gerçekten de. Hızlıca kes. Vursana buraya. Vuramazsın. İyi. Tekler mi?
Ya bu oğlum beni bir sal ya. Yat aşağı şimdi. Hadi bakayım. Karnıma ne oluyor? Sesleri alıyor mu acaba videoya? Al işte. Hele elemandaki hırsa bak. Yani oraya bırakmış, oradan kalkmış buraya. Kes bari onu da bir anlamı olsun ha. Ya birader, siz ömrümün en pislik varlıklarısınız ya. Ciddi söylüyorum bak. Siz bana düşmansınız oğlum. Sizin varlığınız... Ya ben bir şey demiyorum ya. Ya bir insan evladı koridorda keriyle valla bu kadar ezilemez ya. Ezilemez abi ya. Ezilemez ya. Kes lan. Bekçi arıyor yanına ya. Resmen karnım valla, karnımda çok kötü şeyler oluyor arkadaşlar. Karnımda çok kötü şeyler oluyor. <coughs> He, birini oraya atıyor, birini de buraya atıyor. Çok iyi. Oo, vallahi çok kötü şeyler oluyor orada. Sesini vermemeye çalışayım da nasıl vermeyeceksin ki? Bakayım be. Bunu kolay kolay tutturamayız ama. Evet, çok zor çünkü onu orada tutturmak. Güzel. Guinevere düştü. Şuraya bir tane görüş bırakalım. Ya arkadaş. Şu adamı nasıl? Şu adam durdurulmaz bir güç oldu ya resmen. Resmen durdurulmaz bir güç oldu ya. Alıyor mu? Oh, kaplumbağayı. Olmadı. Nasıl kazanayım? Yani abi neler yaptık ya. Ama haksızlık ya. Ya abi ki abi ben videoyu kapatıp gidebilir miyim? Ya vallahi lanet olsun ya. Oğlum salaksınız lan. Lan salak salak. Ben daha bir şey demiyorum ya. Ya bıktım artık ya. Ya yemin ederim bıktım oğlum ya. Aa. Of. Bitti ki bütün oyunum bitti yani şu anda. Nasıl oynayacağım ben bu oyunu? Oynamak istemiyorum ya. İstemiyorum ve ben şunlarla oynamak istemiyorum ya. Ya oğlum oyunun rotasyonu belli. Adam buradan başlıyor, buradan buraya geliyor. Gank geldiyse de yemeyeceksin lan o gank'i. Yemeyeceksin lan. Allah Allah.
Night.
Ormanımda fink atıyorlar ya. Olaya bak sen ya.
We're behind in gold. You should have seen that Prince Charming after I turned him into a mouse. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack.
Tadım tuzum her şeyim kaçtı ya. Geldi oyuna şimdi. Kimi kimle keseceksin ki? Şimdi yavaş yavaş bunlar bizi kesecekler arkadaşlar. Her fight'ta birer birer düşeceğiz. Birer birer eksileceğiz. Sur veriyor. Görüyorsun değil mi? Sur veriyor.
Leave the fairy tale endings to the storybooks.
Allah'tan sattırdık adamları. Ah be. Brody'yi kim kesecek? Kaplumbağa almam lazımdı ama kaplumbağa da gitti bu arada. Aha. Hı, önüne geçti. Resmen hayatını kurtardı. Of. Nasıl kazanacağız? Nasıl kazanacağız? Devam edelim bakalım da. Çok güzel. Çok güzel. Bak adam eksilmesi şu an çok iyi. Lord'a falan girebiliriz ya. De şu Brody'nin düşmesi lazım ya o. Gel. Yeteneği yanlış yere mi bırakmışız? Pençe yok. Herkes vursun şuna. Tamam. Evet orada bir fight dönüyor.
It seems you've been forsaken too.
Yakala. Onu da tutturamadık. Oh taşını da aldım. Tertemiz. Vur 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 vur. Ya bir yere gidip görüş bırakıp ona göre oyun oynayacağım bir oyun yok ki. Ne destek var, ne bir oyun var beraber bir yapılan bir kurgu var. Hiçbir şey yok.
Covered in ash, died long ago.
Yapma ya. Kes kanka. Görmedim bunu. Dikkat etmedim oralarda. <coughs> Kazanmak istemiyorum ya. Elimden geleni yapacağım ama kazanmak istemiyorum ya.
Adam bayağı suya kovalıyor keriyle. Kovalar da. Bu halde kovalar mı tartışılır. Güzel. Çok güzel tamam. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Aferin Benedetta. <coughs>
Just brush off the ashes.
Sen bizim kurtuluş neyimizsin diyorlardı. Bir şeyimiz diyorlar ya.
Fairy tale's over.
Yani kelime haznem yeterli gelmedi.
I'm done being the victim.
Guinevere yine orada.
It's time to be the monster. Stroke of midnight. Fairy tale's over. Stroke of midnight.
Şuraya bir girsem ne olurdu? Hiçbir şey olmazmış. Yemedi hemen.
Fairy tale's over. Monster kill.
Onu da tutturamadık ha.
Fairy tale's over.
Ha.
Shut down. Curse of cinder. Ally has been an enemy.
Slow'u verdim en azından ona. Belki etkili olur.
You have slain an enemy.
Yapma ya. Bir dönüşebilseydim. Ah! Of. Bu dizilimi aldım ama dilek feneri verdi ya. Oğlum çok da tank değiller ki. Ne yapacaksın dilek fenerini Allah aşkına? <coughs> Olmasa da olmaz mıymış? Aşağıdan da kule açılabiliyormuş bu arada.
We're ahead in gold.
Bakalım ne yapacağız bu oyunda arkadaşlar. Kadita Nana'yı tekledi. Karnında savaşlar var.
Just brush off the ashes.
Koşalım. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah.
Midnight.
Eyvah. Eyvah.
Flames embrace.
Ne oluyor karnım, ne oluyor sana? Ne yedirdik oğlum? Yumurta yedik ya kahvaltıda. Buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma. İçim gidiyor. Buradasın, dokunamıyorum. <laughs> Atlasam öleceğim. <laughs> Atlasam öleceğim. Nasıl oynayacağım buraya bilmiyorum. Şunu şöyle bir sallayacağız. Hop. Yani daha iyi attı.
Okay. Stroke of midnight.
Şurada bir tutalım bakalım. Hepsi base'e mi giriyor? Niye? Valla bizim Türklerde bir sıkıntı yok. Benim takıma gelen Türklerde bir sıkıntı var demek ki. Adamlar Lord aldılar. Ne güzel geri kaçtılar la.
Fairy tale's over.
Bravo. Helal olsun. Sen benden 2500 altın daha fazla kasarsan o aradaki item farkıyla benim canımı okursun tabii. Helal hoş olsun. Helal hoş olsun kardeş. Bak, kazanmak yemin ederim istemiyorum bak. Bitsin. Daha hiçbir şey demeden direkt çıkıp gideceğim yani. Umurumda bile değil. Şu adam yıldız kazanınca daha çok üzülürüm. O kadar söylüyorum. Kimse sizin eşeğiniz değil. Koridorda adam gibi bakacaksınız sağınıza solunuza. Kim nereden geliyor, ne yapıyor, ne ediyor. Paranoya bağlayacaksınız gerekirse. Baskın yerim, şu, bu, carçurt ne derseniz de artık. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki bu. İşine geliyorsa. Senin desteğin Florin. Görüş veremez. Senin ormancın tank değil. Büyücü Selena. Umurumda bile değilsin. 10 defa ölmenizi milletin sorumluluğuna, şeyin, oyununa bağlamayı bırakın artık. Pat diye kesti. Helal olsun. Kes kardeşim. Çok güzel. Oynarlar mı? Oynayamadılar. Keser abi. Keser. Budur sana eşeğe vuracaksın sen. Yapacak bir şey yok. Kes. Daha çok ölürüm ben böyle giderse. Ver kanka. Surla mı tehdit ediyorsun? Direkt çıkarız. Sen de ver. Öldükten sonra suru. Ver abi. Ölmedi. W falan gelirse ölecektir büyük ihtimalle. Flash attı. Çok güzel oynadı. Ver abi suru. Evet de. Hayır verdin ona. Uzadı oyun. Adaletimi yapalım. Şu. Adalet yapalım ya. Bilek fenerini keşke hiç yapmasaydık ama artık çok geç. Bitebilir bu arada. Çok güzel. Helal olsun baylar. Bravo. Vuruyorlar kuleye. Kuleye de vuruyorlar. Çok güzel. Bitirdiler mi? Adamsınız lan. Çok iyisiniz. Bravo. Allah'ım şükür. Karşıdaki ADC az önceki carry. Gel. Gel evlat. Gel. Gel. Tek sıkıntı ormancı Natalya. Hem de iyi bir sıkıntı. Kendimizi o zaman Midas'ın kalkanıyla direkt güçlendirerek başlayalım. Ayakkabımızı şöyle büyü direnci yapalım.
We all have something to protect.
Tamam mı? Ayakkabımızı büyü direnci yapalım. Bunun beni burada dövmesi çok normal bu arada. Dayak yiyebilirim. Üzerinde Natalya da var. Ama ölmem bu enayi kadar. Ağlamam da millete. Niye kimse gelmedi falan diye. Kendimi kollayacak yeteneklere sahibim diye düşünüyorum. Geri bas. Flash'ı var mı bunun? Var. Oraya birisi girdi. Yani ama yani tamam arkadaşlar. Heh, çıktınız videoya. Hadi defolun gidin şimdi. Hadi. Hadi defol git. Defol git hadi. Allah Allah. Şurayı keselim. Vur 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 vur. Tamam.
Bunu kesmek burada biraz zor. Kufra falan da geldi bu arada. Çime girecek mi? Girmedi. Kim aldı? Bizimki aldı. Leomord'umuz var. Erken oyunumuz fena değil. Ne kadar önde benden? 40 altın falan öne geçmiş. Bir tane minyonu kaçırdım çünkü. Yine burada olur mu bilmiyorum. Ama bir dikkatli oynamam gerekiyor, onu biliyorum. Buradan gitsene dostum. Orta koridordaki minyonlarını salıp burada ne yapıyorsun? Git buradan. Ne yapıyorsun burada? Dolaş mı bu ya? Dolaş mı? Zest dolaş mı aldın?
I owe everything to His Excellency, and it will be repaid even in death.
Kufra gitti mi acaba? Burada mı?
Flow and wash away this wicked world.
Gitmiş. Hocam sen bana Midas ver. Sen beni anlamıyor.
A drink to the ashes of yesterday and the flames of tomorrow.
Tamam. Altın yengeci ne halde? Almışsa yuh bize yani. Ha. İyi. Bu şekilde bunu alabiliriz. Tamam. Tamam. Bu sorun değil kendi başına da. Eğer buna girdiğim takası gelir Natalya desteklerse işte o zaman nanay. Kuantum yükünden canı doldurmaya çalışayım biraz. Birazcık önde miyim? Öndeyim ama çok önemli bir şey değil o üstünlük. Tamam. Tamam. Şu ormanı keseceğim. Şu şekilde şunu atıp bununla içine yaklaşacağım ondan çıkmasın diye. Hızlıca. Dolaş Zeska. Dolaş Zesk. Anlıyorum. ADC oynarken koridorda minyonları kestikten sonra enayi gibi koridorun içerisinde bir falan beklemeyin. Şu tarz yerlerde, çimlerde falan bekleyip alacağınız görüş bayağı sizin için iyi olacaktır arkadaşlar.
These flames.
Koridoru birazcık buna kaybettirmeye çalışacağım. Tamam.
I owe everything to His
Bir tane minyon kaybetmesi de yeterli. Şimdi de rakip takıma ağlıyordur büyük ihtimalle. Hiç gelmiyorsunuz falan diye. O öyle huy edinmiş onu. Haklı da ağlamıyor ki. Hak verelim adama.
25 years.
Orada savaş var ama çok uzakta be kardeş.
Like a dream.
Güzel.
Step closer.
Kuleden birazcık da alacağımızı alalım. Tamam. Şimdi Midas bitti. Normal dizilimimize başlayabiliriz. Altında 3100 altında en fazla altına sahip oyuncu olarak devam ediyorum oyunuma. Şuraya hemen iteyim, birazcık da buradan altın alabilirsem iyi olur. Midas da beni epey bir koruyacaktır arkadaşlar. Yan yana durmasak daha iyiydi ama Kufra falan gelebilir mi? Midas'ım açılmasın. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Q'yu atmayacağım çünkü Natalya gelirse Natalya'yı da keseceğim. Altın yengecini almış gitmiş. Koridoru bitirmek istemiyorum aslında ama bitireyim de hazır öne geçmişken fight'ları destekleyip oyun kazanalım arkadaşlar. Ver abi burayı da. Neredeyim altında bir onu da görmek istiyorum. Işınlanım yok. Çıksam daha iyi. 4.5K'dayım. Tertemiz. Çık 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 çık. Şu arkadaşı da yine aynı şekilde şöyle keselim. Ortada velet çıkıyor. Veledi de alabiliriz. Işından yok. Midas'ın tamam şu an geldi. Midas birazcık rahatlatıyor. O konudan yana sıkıntı yok. Hasarım şu anda temiz. İstediğimiz adamı kesebiliriz. Arkada bekleyelim. Bu buraya atlarsa direkt buna çökeriz.
And the flames of tomorrow.
Çık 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 çık. Temiz. Altın yengece gitti mi acaba? Sanki gittikten sonra mı çıktı o yengeç? Evet, gittikten sonra çıkmış. Temiz. Al burayı da. Tamam. Kaldır onu havaya be. Kaldıramadı. Tamam. Orta koridora gitmek daha mantıklıydı burada oyalanmaktansa. Ama gitmemişsiniz. Kufra buraya gelecektir arkadaşlar. Burada vakit harcamayacağım. Açamam orayı büyük ihtimalle. Aşağıda minyonlarımı alayım. 5500. Güzel bir altın. Işından geliyor. Midas da geliyor. Şu an kuantum yükle de birazcık canımı doldururum. Tamam. Natalya'yı görüyorum. Midas'ım hala gelmedi ama şuraya yetebileceğimi düşünüyorum.
This world owes us a debt that will be with
Ne kadar öndeyim Kimi'den? Kimi'den 1500 altın öndeyim. Vur güzel kardeşim. Tamam.
Ally has slain the turtle.
Oynamadı. Biz de oynamayalım ya, çık. Gerek yok. Yuzong varmış bizde de. Hiç görmedim ben Yuzong'u. Yine altın yengeci var. Benimle buraya gelir mi? Umarım pusuya düşmeyiz. Tamam, gerçi kimi oradaysa. Hocam gerek var mı? Kimse yok ki orada. Ama oynuyorlarsa ben de gideyim ya, dur.
With this, I will exact my revenge.
Altın asa da bitti. Gücümüz yerinde ya. Gücümüz yerinde, kuleleri bir açalım.
I have
Bunlara bir orman salmamaya çalışalım. Şu an yapacağımız en iyi iş bu olur. 7K'ya geldim neredeyse. Bu güzel kardeşim. Tamam. Canavar avcısını ver.
I owe everything to His Excellency.
Fırtına değil de son tane yine kaotik yaparız büyük ihtimalle. Neden arkadaşlar? Niye fight atıyoruz? Yani zoraki orada zorlamanın mantığını bana anlatırsanız belki size hak veririm yani. Heh. Flashlara bak, tiplere bak, tiplere. Tiplere bak, tiplere. Görüyor musun tipleri? Okey. Sıkıntı yok. Mantığı ne? Ne kazanacaksınız midden? Ne yani? Kazanılacak şey ne? Bir tane kule mi? Bunu mu kazanacaksın? Ne olacak bunu açınca?
Carries no
Mevzu kule ise koridorlarda iki tane kule var. Dağıl 3'e 2. Git iki tane kule aç. Ne oldu orta koridorda fight atınca? Bir şey mi kazanıldı? Neyi zorluyorsun? Lord mu var? O kadar önde falansın da benim mi haberim yok? Ne yapıyorsun yani? Amaç ne? Boş. Bomboş. İki kişi de şu an ölü. Ben de aşağıdayım. Başlayın oğlum Lord'a. Gidin Lord alın. Tank diyormuş ama izliyormuşuz. Niye giriyorsun o da bilmiyor. Tank diyor işte. Geldi yine. Of. Bunu kendi üzerime kendim çektim bu arada. Bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım kendime. Kaotik değil de başka bir şey mi yapsak? Atlantis'e falan mı gitsek acaba ya da oraya bir tane başka bir savunma itemi mi atsak ya? Bunların büyü hasarları çok sıkıntı. Bu yine öldü bu arada.
The wind carries no regrets.
Bir şekilde bunların peşinden gideceğim ya. Yanlış da olsa arkalarında bulunacağım yani.
We all have something to protect, even as yokai.
Öldü. Lord var. Çık hocam. Boşu kes, Lord'a dön. Boşu kes, Lord'a dön. Dön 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 dön. Al Lord'u. Sadece ultiyle falan deneyebilir. Onun da görüşünü. Şöyle bekleyelim. Temiz. Ben yukarı çıkacağım. Yukarıda minyonlar var. Kaotik yerine gerçekten de bak aslında bir tane savunma itemi yapsam iyi olacak ya. Bu Natalya falan da sıkıntı. Yani doğa rüzgarı yapıp koysam desem bir tane fiziksel hasarları var ama o da en bela fiziksel hasar benim için ve ADC için. Doğa rüzgarı olmadan nasıl kollayacağım kendimi bilmiyorum. Allah büyüktür ya, koruruz. Ver kaotiği. Bunun hem mesafesi hem saldırı hızı hem gücü falan bayağı iyi. Kesebilir miyiz bunu? Karnıma gelen seslere bak ya. Resmen savaş var ya içeride. Tamam. Kule. Güzel. Tamam. Devam et. Yazmam lazımdı. Kes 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 kes. Hadi. Tamam. Hadi koçum.